Merhaba, ben Gülhan. Almanya'dan geliyorum, yurt dışından. Diamonds Klinik'i kendi araştırmalarımla, etraftaki tavsiyelerle birkaç ay araştırdım. Kendi sorunlarım vardı. Estetik yönünden, kollarımdaki yağlardan, sırtımdaki yağlardan ve karın germe düşüncem vardı. Bunları güvenilir nerede yaptırabilirim diye bayağı bir araştırdıktan sonra Diamonds Klinik'e rastladım. Ve bana baştan o güveni verdiler. Çok memnun kaldım. İlgi ve alakaları çok iyiydi. Ameliyat olalı 5 gün oldu bugün ve yarın tekrardan geri yurt dışına dönüyorum. Gayet iyiyim. Kollarım bayağı bir zayıfladı, inceldi. Liposuction yaptırdım, karın germe yaptırdım. Göz kapaklarımda sorunlarım vardı. Onları da gelmişken bir demek yaptırayım diye yaptırdım. Her şeyden çok memnunum. Dört dörtlük ilgi ve alaka, resmen aile gibi sizi içinize alıyorlar böyle kalben. Bunu ben kesinlikle herkese tavsiye ederim. İyiyim, gayet mutluyum. Burada şüphesiz bir şekilde geldim ve şüphesiz bir şekilde tekrar dönüyorum. Çok iyiyim. Kesinlikle Diamonds Klinik diyorum.